bin sekiz yüz doksan beş yılında İstanbul'un Üsküdar ilçesinde Yemiş İskelesi'nde e, Üsküdarlı Yusuf isminde bir adam varmış. E, Yusuf Bey'in mekanına e, her inanıştan misafirler geliyormuş ve hem orada kahve içmek hem de sohbetine nazır olmak için. Günlerden bir sabah Yeniçeri kahvehaneye ziyarete gelmiş. İçerideki misafirlere bir göz gezdirip oradaki tüm misafirlere kendinden kahve ikram ettiğini söyleyip sadece oturan bir Rum kaptanı ayrıştırarak ona kahve ikram edilmemesi gerektiğini söyleyip oturmuş. Daha sonra Yusuf Efendi Yeniçeri'nin bu söylemine hiçbir şekilde aldırış etmeden e, tüm kahveleri dağıttıktan sonra eline iki kahve alıyor ve Rum kaptanın masasına oturuyor. Yeniçeri burada hiddetlenerek Rum kaptan hariç dedim deyip orada uyarıda bulunuyor. Ka-, e, Yusuf Efendi ise orada, e, kendi ikramı olduğunu söyleyip hiçbir şekilde aldırış etmeden sohbetine devam ediyor. Aradan kırk yıl geçiyor. kırk yıl geçtikten sonra Osmanlı'nın Sisan Adası'nda bir Rum kalkınması meydana geliyor. Bu Rum kalkınmasında tüm Türkler esir olarak alınıp köle olarak satılıyor. Orada Yusuf Kaptan da bulunmakta. Çok yaşlı olan bir Rum tarafından köle olarak satın alıp öldürüleceğini düşünürken tam o esnada gözlerindeki merhameti görüp orada Rum kaptanın hatırlatmasıyla kırk yıl önceki içtiği kahvenin hatrını ve tadını asla unutmadığını söyleyip Yusuf Efendi'nin İstanbul'a dönebilmesi için olanaklar sağlayıp İstanbul'a dönüşünü sağlıyor. Ve bir kahvenin kırk yıl hatrı vardır meselesi, e, buradan gelmektedir.